Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda sid yapımında demir nasıl yerleştiriliyor detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bunun için önce böyle elektrikçilerden bulabileceğiniz elektrik kablosu 2,5 milim veya internette de alabilirsiniz. Amigurumi kablolu tel olarak da geçiyor. Bu şekilde bir telimiz olacak. Hemen mezroyla ölçüm yapacağım. Ben 18 santim yapıyorum. Sidlerin uzun olan tarafını 18 santim yapıyorum. 2 santim alttan 2 santim de üstten gelecek şekilde. Yani 22 santim şöyle. 23 santim de alabilirim. Şöyle bir tam olarak ters tutuyorum galiba. Şöyle tamam. Şöyle arkadaşlar 24 santim olarak keseceğim. Gerekirse fazla gelirse tekrar oradan keseriz arkadaşlar ama eksik olmasın, fazla olsun, fazlanın zararı yok. Yanlışlık <laughs> yerden tuttum. Mezroyu keseceğim sanki, tekrardan ölçüm alayım. Kablomu keseyim. Şöyle şuradan kablomu keseceğim. Hemen kesiyorum. Kestik. Kabloyu kenara alalım. Mezurumuzu da kenara alalım. Elektrik bandı ile birazcık bantlayacağım. Eğer bir yerlere gelirse diye, hani çıkar çıkış yolu olursa diye bantlanıyor. Aslında ben bunu şu an bantlamama gerek yok. Çünkü yapıştırma yapacağım ama yine de bunu da yapalım. Her ihtimale karşı makasımı alayım. Şöyle ince bir şey sardım yine de. Şimdi arkadaşlar örgümü elime aldım. 12'ye kadar düşmüşüm burada. 12'ye kadar düşmüşüm. Elyafımı yerleştirmişim. Demiri alıyorum. İyice içerisine sokacağım. Bak iyice. İyice sokuyorum. Şuraya tam alta gelmeyecek şekilde ama iyice içine sokuyorum. Soktum. Burada demiri sabitleme amacıyla, çünkü bazı arkadaşlar demirin çıkabilme ihtimalinden korktuklarını söylüyorlar. Bu şekilde sabitlersek öyle bir korkumuz olmayacak. Şöyle yaptım. Kalan yerini bakın şurada boşluk var ya, oraya yine bir miktar elyaf bırakacağım.
Şimdi buradan 6'ya düşüreceğim. Son sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Ben arkadaşlar 6'ya da düşürebilirsiniz, 7'ye de düşürebilirsiniz, 8'e de düşürebilirsiniz. Buradaki borunun kalınlığını siz kendiniz karar verin. En ideali 6 ve 7 oluyor. Daha iyi tutuyor demiri. 7'de biraz bu şekilde yapınca örmesi biraz daha kolay olacak şimdi. Böyle yapalım. Yukarıya doğru arkadaşlar örelim. Gelelim. Bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Üstten alıyorum. İlmeğimi çıkardım. İpimiz bu tarafta kalacak ve devam edeceğiz örmeye. Arkadaşlar eğer elektrik teli içerisinde öremiyorum derseniz onu da şöyle yapacağız. Daha iyi sabitleme amaçlı videonun ilerleyen vakitlerinde göstereceğim. Şu borumuzu bir tamamlayalım. Kafaya kadar gelelim. Orayı da göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar 18 santim ördüm. Kafayı da yaptım. Son sırasındayım. Kesme sırasına geçmeden geldim. Bu demirimiz biraz uzun kaldı. Şimdi bunu keseceğim. 22 santim kesmemiz yeterli oluyormuş. Şöyle ama yine de olsun. Uzun olması kısa olmasından daha iyidir. Şimdi bunu keseceğim. Önce bir tık, çok değil, şöyle bir santim şöyle. Şöyle ördüm. Şöyle kestim arkadaşlar. Bakın içerisinde. Şimdi buna ucuna da bant saracağım. Burada kalın olması önemli değil. Hatta olursa daha iyi olur. Boğazdan alttan geçmesini engeller. Ama zaten şimdi eyvah. Zaten burada yine bir yapıştırma işlemi yapacağız ama şöyle anlatacağım. Burada hani telle birlikte öremem diyorsanız eğer buraya kadar örün. Son hani kesme sırasına kadar 18. sıraya gelene kadar örün. Ondan sonra kablonuzu yine ucuna Bant sararak buradan ittirin. Sokun bu şekilde, şöyle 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 sokun. Tamam arkadaşlar. Şöyle sokarsınız. Buraya kadar gelsin. Buraya kadar gelsin. Sağlamlaşsın şurada. Tabii bir parça burada yine elyaf kalsın. Elyafın üstüne direkt beze getirmeyin. Şöyle yaptıktan sonra buraya geldikten sonra yine burayı yine bantlayarak burada yine yapıştıracağım. Ben bu şekilde elyaf takılmış. Bu şekilde şöyle iyice bakın çekiştiriyorum. İyice çekiştirdim. Şu bölüme yine sıkacağım. Demirim daha sabit kalacak. Şimdi buna elyaf bırakacağım içerisine. Şöyle silikonda iyice elyafa da yapışır bu şekilde. Tamam. Şimdi kapatayım arkadaşlar. Eksiltmemi yapıp geleyim. Arkadaşlar bu şekilde iyice doldurdum. Şimdi burayı bir de kapatalım. Son sıramdayım. Burayı bir de kapatayım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bakın ne kımıldıyor. Bakın bir şekilde kımıldamıyor. Kafadan da aynı şekilde. Vücuttan da aynı şekilde. Gayet sabit. Bu şekilde bakın. Güzel. Harika. Evet. Çekiştirebiliriz. Yani hiçbir şekilde demirimiz kımıldamıyor. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.